Eğitimde yenilenme, Learning World, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.
Fostering reasoning skills in young people can improve learning outcomes.
Gençlerin muhakeme yeteneğini güçlendirmelerini sağlamak eğitimde iyi sonuçlara yol açabilir.
And one way of doing this is by teaching philosophy.
Bunun bir yolu felsefe eğitiminden geçiyor.
This week on Learning World, we look at teaching conceptual skills and critical thinking from day one in the classroom.
Learning World'ün bu bölümünde düşünme becerisine ve eleştirel düşünceye odaklanan bir sınıfın bir gününe tanık oluyoruz. Amerika ve Norveç'ten örnekleri ekrana getiriyoruz.
To find out more, join us in the US and Norway. Children are naturally curious and constantly asking why.
Çocuklar doğuştan meraklıdırlar ve her şeyin nedenini öğrenmek isterler.
This project in Hawaii helps children develop their logical thinking skills by searching for answers to the biggest questions that humans ever face about our origins and existence.
Hawaii'de yürütülen bu proje çocukların mantıklı düşünme yetilerini geliştirmelerine ve yaşamın nedenlerine dair insanları meşgul eden en önemli sorulara yanıtlar aramalarına ön ayak oluyor.
Why are we here?
Amerika'da geliştirilen projeye bir göz atalım.
What is it all for? Let's find out in USA.
Honolulu'da Hawaii adasının turistik mekanlarının gürültüsünden uzak olan Waikiki İlköğretim Okulu'na konuk oluyoruz. Diamond Head Çukuru'nun eteğinde yer alan bu ilköğretim okulu son 20 yıldır alternatif eğitim metotları arayışında.
The ideals that were important for us, we wanted to develop children who could be good thinkers and who would also be thoughtful human beings.
Bizim için önemli olan fikir şu, iyi düşünen, aynı zamanda duyarlı öğrenciler yetiştirmek istiyoruz.
Çocukların erken yaşta felsefe eğitimi görmeye başlaması aslında felsefi bir sorgulamanın ürünü. Öğretmen Thomas Jackson bu çağdaş metodu uygulayarak geleneksel eğitim metotlarına zıtlık oluşturuyor.
Kindergarten, we are filled with wonder, and our wonder bubbles out in these extraordinary questions.
Anaokulundayken her şeye hayretle yaklaşıyoruz. Merakımız sıra dışı sorulara neden oluyor.
As you track most students through school, that diminishes.
Eğer okul çağındaki çocukları takip edersek bu merakı giderebiliyoruz. 3. ya da 4.
By the time they get to third grade, fourth grade, they're already shutting down.
sınıfa geçtiklerinde zaten kendilerini kapatıyorlar.
They're responding to the expectations of the system and of what the teacher wants.
Sistemin beklentilerine ve öğretmenlerin isteklerine cevap vermek zorunda kalıyorlar.
Hawaii Çocuklar için Felsefe Merkezi, Waikiki İlköğretim Okulu'ndaki çocuklara bunun tam tersini aşılamayı hedefliyor.
When you come in to school? So I think there's a lot of attachment between you and your mommies. So one question I have is, do you think you could live without your mommies?
Annem olmasa eğer bisikletten düşersem veya yaralanırsam bana yardım edemez.
Think about that. Let's think for a minute.
Lydia ve Thomas çocukları merak dolu sorularını sormaları ve kendilerini sözlü olarak ifade etmeleri için cesaretlendiriyor.
The most difficult thing is to keep their attention.
En zoru onların odaklanmalarını sağlamak. Çocuklar çok hareketli, her zaman birbirlerini dinlemeyi istemiyorlar.
The kids get really restless. They don't always want to listen to each other. So this is George, and George serves as what we call a community ball.
Bu George, bir iletişim aracı görevi görüyor.
And a community ball is the speaking device.
İletişim aracı konuşma sırasının sizde olduğunu gösteriyor. Kural şu, George kimdeyse o konuşuyor.
So the rule is only the person with George can speak.
Tartışmanın verimli olup olmamasının bir önemi yok. Amaç okul hayatında çocukların eleştirel düşünce yetilerini geliştirmelerini sağlamak.
Since day one, they've been taught that you can think questions and you can come up with answers for the questions, and there are not wrong answers to the questions.
Başlangıçtan bu yana soruları olabileceğini ve bu sorulara yanıt alabileceklerini ve yanlış cevap diye bir şeyin olmadığını öğrendiler.
Then what happens is they get empowered, and when they come into a classroom, they're the ones, they can lead the classroom.
Bu şekilde güçleniyorlar ve sınıfa girdiklerinde sınıfı yönetebiliyorlar.
Çocukların meraklı sorularına yanıt bulamamak en çok aileleri utandıran bir konu. 6 ve 9 yaşında iki çocuk sahibi Loni, çocuklarının soruları karşısında kimi zaman çok şaşırdığını dile getiriyor.
Onlar analitik bir düşünme biçimine sahipler ve daha fazla kafa yoruyorlar. Örneğin bir ağaçta ölmüş bir kuş gördüklerinde kuşun neden öldüğü, öldüğünde nereye gittiğine dair sorular soruyorlar. Ayrıca bu konuyu derinlemesine tartışmak istiyorlar.
Waikiki İlköğretim Okulu bu yıl Hawaii'de 258 ilköğretim okulu arasında ikinci sırayı almayı başardı. Çocuklar için Felsefe Merkezi bu sonuçtan destek alarak bu modeli çok sayıda okulda uygulamayı amaçlıyor.
We also talked to Sarah Goering, a philosophy professor at Washington University, who advocates teaching philosophy at a very early age.
Washington Üniversitesi'nden felsefe profesörü Sarah Goering ile bir söyleşi gerçekleştirdik. Goering erken yaşta felsefe eğitimini savunuyor ve çocukların doğuştan filozof olduğunu düşünüyor.
Sarah believes that children are natural-born philosophers and told us about her experience of teaching young people how to think critically and creatively.
Goering gençlere eleştirel ve yaratıcı düşünce eğitimi verirken edindiği deneyimlerden bahsetti. Amerika'da hayat büyük bir hızla akıp gidiyor. Ancak bu karmaşada birileri halen daha biz kimiz, hayatın anlamı nedir gibi felsefi sorulara yanıtlar aramaya devam ediyor. Sarah Goering'e göre bu soruları soranlar doğuştan filozof olan çocuklar.
Kids already think philosophically when they're young, honestly.
Çocuklar küçük yaşta felsefi düşünceye sahipler.
I think they question naturally, like philosophers do, things like, what are numbers and where did they come from?
Bence filozoflar gibi doğal olarak sorguluyorlar. Sayılar neden var, nereden geliyor gibi sorular soruyorlar.
And how could they possibly go on forever?
Nereye kadar gidebileceklerini deniyorlar.
Why do we have wars?
Neden savaşlar var? Tanrı varsa onu kim yarattı?
They wanted to know if there's a God, and if there is a God, who created God?
Bunu bilmek istiyorlar. Sorular bu şekilde uzayıp gidiyor ve hepsi de felsefi sorular.
And that, the questions just went on, and they're all really good philosophical questions.
Sarah, Seattle'daki John Muir Okulu'nda haftada bir gün 10-11 yaş arası çocuklara felsefe eğitimi veriyor.
Our technology and our knowledge is growing and changing.
Bugünkü dersin konusu ölümsüzlük.
We made them immortal, ourselves spread noiselessly and vanish.
Mucizevi hayat iksiri hakkında bir öykü okuduktan sonra Sarah'nın soruları hayat, ölüm ve hayatın anlamı üzerine yoğunlaşıyor.
Overall, I'd say in the Philosophy for Children movement, the idea is to help them think critically about things, carefully and creatively.
Sonuçta çocuklar için felsefe hareketinde amaç onların eleştirel, dikkatli ve yaratıcı bir biçimde düşünmelerine yardımcı olmak.
The hope is that over time they also learn to talk together as a group, offering reasons to each other.
Umudumuz zamanla grup içinde konuşmayı öğrenerek birbirlerine akıl vermeleri yönünde. Sana bu yüzden katılıyorum ya da katılmıyorum demelerini, sorulara akıllı cevaplar aramalarını sağlamayı umut ediyoruz.
<laughs> Here's my reason for disagreeing with what you just said, and then hopefully you can respond back to the reason that I've given. Right here.
Sarah'nın ilham kaynağı 3 ve 7 yaşındaki iki çocuğu. Onlarla denediklerini sınıfta uygulamaya çalışıyor. Sarah'nın kızı ölümün ne olduğunu anlamak konusunda hevesli.
Earlier on, she would ask questions about what happens when people die and do we put them in the ground?
Önceleri insanlar ölünce ne oluyor, onları uyuyorlarmış gibi toprağa mı gömüyoruz, yoksa uyuyorlar mı gibi sorular soruyordu.
Are they there in the ground sleeping or are they somewhere else?
Konunun tekniği hakkında soruları vardı.
Just mechanics of that.
Şimdi ise daha çok neden ölüyoruz gibi sorular soruyor.
But now she gets into more questions like, well, why do we die?
Sarah'nın çocukları şaşırtıcı bir biçimde ölümden korkmuyor. Ördek ve ölüm üzerine olan bir öyküyü dinlemeyi seviyorlar.
Duck was scared stiff, and who could blame her?
Ördek korkuyordu.
You've come to fetch me?
Bundan dolayı onu kim suçlayabilir? Beni alacak mısın diye sordu.
Oh, I've been close by all your life, just in case.
Hayat boyu sana yakın oldum diye yanıt verdi.
Some people might be intimidated, right? They don't know what philosophy is. They worry it's going to be too difficult for their kid, or some people would worry it comes too close to religion or other things.
Bazıları utanabiliyor, felsefenin ne olduğunu bilmiyorlar. Çocukları için zor olacağını düşünüyorlar. Kimileri ise konu dine dokunacak diye endişeleniyor.
But when we've had parents ask about that, we just usually invite them to come in and sit and watch a session.
Bu gibi durumlarda aileleri bir derse katılmaya davet ediyoruz.
And we've never had somebody say, having seen a session, that they didn't want their kids to do it.
Bir ailenin derse gidip de çocuklarının katılmasını istemediğine hiç rastlamadık.
Sarah'nın en eleştirel yaklaşımı tüm zamanların en büyük filozoflarından birine karşı. Platon felsefe eğitimi almak için en az 40 yaşında olmak gerektiğini düşünüyordu. Sarah ise son sözü çocuklara vermek gerektiği görüşünde.
Onlar düşünmenin cazibesini içlerinde barındırıyor.
They feel the pull of needing reasons, right? They want to know why they have to do something.
Bir şeyi neden yapmaları gerektiğini merak ediyorlar ve felsefe onlara bir araç oluyor.
And philosophy gives them those tools.
Aileler kimi zaman çocuklarının yaşamın anlamı, zaman ve adalet gibi konularda merak yüklü sorularını görmezlikten gelebiliyor. Ancak çocukların merakına karşılık verememek, onların bu soruların gereksiz olduğunu düşünmelerine neden olabiliyor.
The annual International Philosophy Olympiad in Norway promotes philosophy at secondary school level by challenging students from around the world to tackle different topics.
Norveç'te her yıl orta dereceli okullar arası düzenlenen Uluslararası Felsefe Olimpiyatları, dünyanın farklı noktalarından gelen öğrencileri zorlu konularda kafa yormaya itiyor. Yarışmada analitik düşünmek ödüllendiriliyor.
The competition rewards analytical thinking and encourages intellectual exchange amongst the participants.
Katılımcılar arası düşünsel alışverişe önem veriliyor. Bu yılki yarışmaya bir göz atıyoruz.
Let's have a look at this year's competition.
Norveçliler dışarıda ulusal bayramları olan 17 Mayıs'ı kutlarken Oslo Ticaret Merkezi'nde 39 ülkeden 82 öğrenciye ödevleri veriliyor. 20. Uluslararası Felsefe Olimpiyatları bu şekilde başlıyor. Bölge çapında elemeden geçen binlerce öğrenciden yalnızca bir kısmı Oslo'da madalya için yarışıyor.
Selve konkurransen foregår sånn at elevene sitter og skriver et essay i løpet av 4 timer på ett av fire mulige språk: engelsk, tysk, fransk eller spansk.
Yarışmanın kuralı şu. Öğrenciler ana dilinin dışında bir dilde İngilizce, Almanca, Fransızca ve İspanyolca dillerinden birini kullanarak 4 saatte bir kompozisyon yazmak zorunda.
Og det skal ikke være deres eget morsmål. Men essayet baseres da på, eller tar som utgangspunkt ett eller av fire forskjellige sitat som de kan velge mellom.
4 cümle içinden birini seçerek bu konu üzerine çalışıyorlar. Cümleler geliştirmeleri gereken farklı sorular üzerine çeşitli filozoflardan sözler içeriyor.
Og dette er sitat fra forskjellige filosofer som åpner opp en filosofisk problemstilling som de skal identifisere.
Asıl olan yarışmak değil, dünyanın farklı noktalarından benzer düşüncelere sahip gençleri bir araya getirmek büyük önem taşıyor. Katılımcılar tartışma gruplarında ve söyleşilerde inançlarını ve düşüncelerini sorgulamaya itiliyor.
A state shouldn't have a religion, you know? Norway has a state, Shakespeare, but there is a quota which
Ben olimpiyatın sadece kompozisyon yazmaktan ibaret olmadığını düşünüyorum. Okuma yapmaya dayandığı fikrindeyim. 2 saat önce denk geldiğim söyleşi çok ilginçti. Bu kadar güzel söyleşiyi dinleme fırsatını başka türlü bulamazdım.
Öğrenciler derslere katılarak kendi aralarında tartışırken öğretmenler en iyi kompozisyonu seçmek için çalışıyor. Final gününde Oslo Üniversitesi'nin koridorları kazananları açıklamak için düzenlenen törene ayrılıyor. Bu yıl 3 bronz, 4 gümüş ve 2 altın madalya 2 katılımcı arasında paylaştırıldı.
Biraz şaşırdım çünkü kötü bir kompozisyon yazdığımı sanıyordum. Biraz endişeliydim. Şimdi rahatladım ve daha iyi hissediyorum.
Gerçekten inanamıyorum çünkü sınıftan çıktığımda çok kötü yazdığımı düşünüyordum. Şaşkınım ve ödül için gerçekten çok minnettarım.
Well, that's it for this week.
Bu bölümün sonuna geldik.
I hope you've enjoyed the program.
Umarım bu bölümde beğenmişsinizdir.
Don't forget to send us your feedback on learning philosophy.
Felsefe eğitimi konusunda fikirlerinizi bizimle paylaşmaktan çekinmeyin.
Do you think that philosophy should be taught at a very early age?
Felsefe eğitiminin erken yaşlarda başlaması gerektiğini mi düşünüyorsunuz?
We will be back soon.
Yakında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Goodbye for now.
Learning World, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.